Dosyalarım silindi.
Kötü olmuş. Ne oldu? Buldun mu?
Ben kolyemi bulamıyorum.
Ne demek bulamıyorum? Orada olmalı.
Hayır, ben çıkarıp oraya koyduğumu hatırlıyorum ama
Ama ne?
belki çalınmıştır.
Çalınmış mı? Ne diyorsun sen? Evin içinde kim çalacak?
Sen ne demek istiyorsun İman? Biz çok uzun zamandır bu evde yaşıyoruz ve daha önce hiçbirimizin eşyası çalınmadı.
Evet, Maha haklı. Hiç böyle bir şey yaşamadık. Yanlış hatırlıyorsundur. Tekrar bak, olur mu?
Fahri, ben bütün çekmecelere ve mücevher kutusuna baktım ama hiçbir yerde bulamadım.
İman, neden dikkat etmiyorsun? Aklın nerede senin ha? Önce dosyalarım silindi, şimdi de kolyen yok. Nasıl böyle olabiliyorsun?
Sakin olun. Neden onu bu kadar azarlıyorsun abi? Evden bir takısının çalınması asla mümkün değil. Ama eğer kolyesini bana vermek istemiyorsa bilemem.
Hayır Maha, öyle değil. Yalan söylemiyorum. Bak, istersen sen kendin kontrol et. Hiçbir yerde yok.
Hayır, teşekkür ederim. Bunu kendin de yapabilirsin. Ama bir şeyi çok iyi biliyorum ki bizim evimizden hiç kimsenin bir şeyi çalınamaz. İzninizle.
Fahri, onu oraya koymuştum.
Nereye? Tekrar bak. Önce dosyaları sildin, şimdi de kolyen yok.
Hanımım, yemin ederim ben boğazıma haram lokma sokmam. İsterseniz beni ve çantamı arayabilirsiniz. Nasıl evinizden bir şey çalacak kadar alçalırım? Bakın, ben fakir olabilirim ama hırsız değilim.
Onu duydun mu? Daha fazla soruşturmak istiyorsan evine polis gönder.
Gidebilirsin.
Abda hırsız değil. Ama bizi aramak istiyorsan arayabilirsin.
Anne, neden bahsediyorsun sen?
Doğruları söylüyorum. Bizim evimizden hiçbir şey çalınmaz. Ve burada kaç kişiyiz? Dışarıdan kimse gelmiyor.
Buna ben de şaşırdım. Bu kadar değerli bir şey nasıl birden kaybolur? Kızım, sen odanı iyice kontrol ettin mi?
Evet babaanne, ben bütün odayı iyice kontrol ettim. Her yere baktım ama hiçbir yerde bulamadım.
O zaman annenin evini de bir kontrol et. Belki orada bulursun.
Anne.
Bana kalırsa İman'ı sebepsiz yere azarladın. Bence bunda onun hiçbir suçu yoktu.
Ne diyorsun Maha? Bu göz ardı edilecek bir şey mi? Evimizden değerli bir mücevher kayboldu. Ama hırsız yok.
Bence tek kusurlu İman. Değerli eşyasını özenle saklamalıydı.
Babaanne, sanırım anlamıyorsun. Bir sorun yok ve hiçbir şey çalınmadı. İman bilerek saklıyor.
Ama neden saklasın?
<laughs> Sanırım mücevherlerini benimle paylaşmak istemedi. Aslında bu benim hatam. Ona hiç sormamalıydım.
Vay be. O mücevherleri ona annesi almadı. Neden onu ödünç istemenden rahatsız olsun? Sahip olduğu her şeyi ona biz aldık.
Bu konuda ne söyleyebilirim ki? Vermek istememiş olabilir. Yoksul ailede yetişen insanlar böyle oluyor. Ama yine de bunun için İman'ı suçlayamayız. O zavallı böyle lüks görmedi. Sen beni dinle. Lütfen bir daha İman'la bu konu hakkında konuşma. Yani birkaç gün bekle. Eminim o kolye bir yerden çıkacak.
Girebilir miyim?
Evet. Oldu mu?
Dosyaları kurtaramadım efendim.
Tamam. Sağ ol.
Siz sağ olun.
काली काली रात पड़ी है दिल के आंगन में, घर की दीवारों पे सवेरा कभी तो लौटेगा। इस आस में बैठी रहती हूँ, तेरी राह में रुलती फिरती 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 हूँ।
Fahri, beni iyi dinle. Bak, ben her şeyin üstüne yemin ederim ki o kolyeyi kimseye vermedim Fahri. O kolyeyi bana sen almıştın. Ben neden senin aldığın bir hediyeyi gidip başkasına vereyim, söyler misin lütfen?
İman, kalbin bu kadar mı küçük senin? Bunu önceden görmemem kötü oldu tabii. Maha'nın istediği sadece o kolyeyi ödünç almaktı. Kardeşimi ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Onun için o pırlanta kolyeden 10 tane alırım ben, hiç sorun değil.
Fahri, yanlış anlıyorsun. Sana söylüyorum. O kolyeyi bulamıyorum. Bende de yok.
İman, beni hayal kırıklığına uğrattın. Bak, konu kolye değil. Aileme karşı her konuda seni savundum ve sen hiç düşünmeden her şeyi paramparça ettin.
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Ne biliyorsun İman?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.